Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model Transporter Caravelle arkadaşlar. Caravelle aracımıza öncelikli olarak body kit uyguladık. Bu araca krom aksesuar uyguladık. Bir de arkadaşlar aracın tüm koltuklarını söktük. Tavan döşemesini kapladık arkadaşlar. Ee, bu da son hali. Arkadaşlar aracımız sıfır bayiden yeni geldi. Gördüğünüz gibi aracımıza önce Transporter body kitimizi güzel bir şekilde uyguladık. Bakın şöyle göstereyim, gerçekten çok şık bir görünüm elde ettik arkadaşlar. Bunun haricinde gördüğünüz gibi yan marşpellerimiz, arka tampon difüzörümüz ve aynı zamanda tabii ki gördüğünüz gibi spoilerımız ve üst bagajımız arkadaşlar. Bunun haricinde aracımızın krom aksesuarları yoktu. Gördüğünüz gibi ön panjur kromlarımızı da uyguladık. Ve bunun yanında arkadaşlar müşterimiz aracını açsana arka bagaj kapağını. Aracını sıfır aldı. Bize getirdi. Arkadaşlar komple koltukları söktük. Bakın komple tabanı tek parça öne kapladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Komple öne kadar kapladık. Bu sayede hiçbir şekilde müşterimiz sıkıntı yaşamayacak arkadaşlar tabanla alakalı. Şöyle yaptığımız işçiliği özellikle gösteriyorum. Komple arkadaşlar tek parça. Bunlar aracın kendi paspasları. Bakın altında burada bizim yaptığımız ürün. Birlik Oto kalitesinde uygulanmıştır arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Ve tabii ki gördüğünüz gibi ön panjurumuz da çok güzel. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.